Adana Yüzbaşı köyündeyiz. Karataş yolu civarında, Karataş ilçesi civarında. on iki Mart ekimli bir tarlamız. Sağ tarafında yetmiş yedi May otuz beş isimli bu yıl ticariye soktuğumuz ve satışını yaptığımız çeşidimiz var. Sol tarafta da rakip çeşitlerden bir tanesi var. Şöyle bir baktığımız zaman üç aşağı beş yukarı birbirine çok yakın bir görüntü sergiliyor her iki çeşit. Boy olarak aynı, yaprak sayısı olarak aynı. Sol taraftaki rakip çeşit suya biraz daha erken gelmiş gibi duruyor. Yapraklar biraz daha koyu ve buruşmaya başlamış. yetmiş yedi May otuz beşte ise su stresi görünümü şu an için çok fazla değil rakibe göre. Daha iyi durumda. Bu saatten sonra her ikisi de sulama işlemi ve gübreleme işlemiyle devam edecek. Bakalım püskül döneminde ve sonrasında neler yaşayacağız. Verim olarak nasıl bir fark oluşacak hep birlikte daha sonraki dönemlerde göreceğiz. Sol tarafında bizim e, May Tohum'un yetmiş beş May yetmiş beş isimli şu an Türkiye genelinde oldukça popüler ve yurt dışında da e, gittiği her ülkede neredeyse liderliği oynayan ve popüler olan bir çeşit. Gerçekten verim potansiyeli mükemmel. E, girdiği her yarıştan yüzde altmışını, yüzde yetmişini kazanabilecek potansiyelde mükemmel bir çeşit. Sağ tarafımızda da rakip çeşitlerden bir çeşidimiz var. İsim vermeyeceğim. Bu da Türkiye'deki en popüler çeşitlerden bir tanesi. Şöyle bir baktığımız zaman bir tanesi F A O altı yüz elli altı yüz seksen grubunda aslında. Bir tanesi de F A O yedi yüz grubunda. yetmiş beş May yetmiş beş bir tık daha geççi. F A O yedi yüz grubunda, diğeri ise altı yüz seksen grubunda. Ama şöyle bir baktığımızda e, gelişimlerine yetmiş beş May yetmiş beş gelişim açısından biraz daha hızlı görünüyor. Daha geççi olmasına rağmen biraz daha boylu, yaprak sayısı biraz daha fazla e, ve daha hızlı geliştiğini görüyoruz. E, İleriki dönemlerde de işte hangisi daha erken püskül çıkaracak, hangisi döllemeye daha erken girecek ve daha erken bitirecek. Sonrasında da hangisinin koçan oluşumu daha erken olacak ve rutubetini daha hızlı bırakacak, bunları göreceğiz. Ee, dediğim gibi daha geççi bir çeşit görüntüsü sergilemesine rağmen şöyle bir baktığımızda gelişim olarak birbirine çok yakın. Ee, gelişimi aynı tarlada, aynı şartlarda çok net görebiliyoruz.
Sağ tarafımızda yeni çeşidimiz F A O altı yüz elli altı yüz seksen arasında bir çeşidimiz M on dört G kırk dört. Oldukça hızlı büyüyen, hızlı gelişen, hasada hızlı gelen, dry down'u yüksek, yani, e, rutubetini hızlı atan bir çeşidimiz var. Sol tarafında da yine bizim yetmiş yedi May otuz beş isimli, e, yine ticariye yeni aktardığımız ve satışına başladığımız çeşidimiz var. Burada görünüyor zaten yetmiş yedi May otuz beş, e, biraz daha geçici bir çeşit olduğu için yapraklar halen daha, e, solmuş durumda değil ve su ihtiyacını daha az gösteriyor. Ama M on dört G kırk dört biraz daha erkenci bir çeşit. Daha hızlı büyüyor ve suya daha erken gelmesi, e, gayet doğal. Biraz daha, e, yapraklı ve biraz daha hızlı, biraz daha uzun olduğunu görebiliyoruz tarlada bariz olarak ve suya yanındaki şahit çeşide göre daha erken gelmiş durumda. Sol tarafında M on dört G kırk dört çeşidimiz var. F A O altı yüz elli altı yüz seksen arası, e, olgunlaşma grubunda. E, dediğim gibi biraz daha hızlı büyüyor. Suya biraz daha erken geliyor. Daha erkenci olduğu için. Sağ tarafımızda da M on yedi G S sıfır bir isimli çeşidimiz var. E, kısmet olursa gelecek yıl ticariye aktaracağımız ve satışına başlayacağımız bir çeşit. E, F A O yedi yüz grubunda bir çeşit. E, şu an için şöyle bir baktığımızda gelişim olarak G S sıfır bir biraz daha yavaş, biraz daha ağır. G kırk dört biraz daha hızlı. Bunun temel sebebi G kırk dördün daha erken grupta olması. G S sıfır birin ise biraz daha geççi grupta olması. E, bu aşamadan sonra tabii işler birbirine yakın, e, bir hal almaya başlayacak. Çünkü bu aşamadan sonra üst gübre atılacak. Yani azotlu gübre atılacak. Sonrasında da su verilecek. Suyu aldıktan sonra zaten aradaki farklar büyük oranda kapanacak. Bunu da ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Şu aşamada dediğim gibi G kırk dört daha hızlı görünüyor. G S sıfır bir biraz daha rahat. E, suya daha geç gelen bir görüntü sergiliyor. Sağ tarafında yine aday çeşitlerimizden bir tanesi, e, M on sekiz G seksen sekiz isimli çeşidimiz. Gelecek yıl ticariye aktaracağımız ve satışına başlayacağımız çeşit. Sol tarafında M on yedi G S sıfır bir isimli çeşidimiz. F A O yedi yüz grubunda, e, biraz daha geriden geliyor. Gördüğümüz kadarıyla, e, G S sıfır bir biraz daha geriden geliyor. G seksen sekiz biraz daha hızlı büyüyor. E, yapı olarak bizim bilenler yetmiş iki May sekseni andırıyor. Hızı, gelişimi, e, bitkisel yapısı. E, Dediğim gibi G S sıfır bire göre biraz daha hızlı. E, muhtemelen çiçeklenmeye de daha hızlı gelecek. Bu aşamadan sonra verilecek su ve gübreden sonra aradaki fark kapanacak. Şu an aradaki farkı çok net görebiliyoruz ama bir hafta on gün sonra bu tarlaya geldiğimizde bu farkın kapanmış olduğunu göreceğiz. Sadece çiçeklenme gün sayıları arasındaki farkı görebiliriz sonraki dönemlerde.